Merhaba arkadaşlar, Hardcore Survival'ın Survival'a başlayacağız bugün. Ee, şans arkadaşlar, Hardcore Survival'ı anlatayım. Ee, Hardcore Survival ee, başlayan yeni bir seri. Bu Survival'da istersen şanslı chest var, istemezseniz şanslı chest yok yani. Şanslı chest'in de içinde bunlar var arkadaşlar. beş adet glowstone, otuz iki tane honey, otuz iki tane chest, iki altmış dörtlük yemek ve altmış dörtlük kömür ve geri kalan da kılıç, olta ve kasksız deri set. Ve ben tabi şey istediğim için, şanslı chest istediğim için e, bu oldu. Tabi ilk başta zorluk kapalı olacak arkadaşlar. Neden? Çünkü her seriye başladım olur. Neyse, eşyaları alayım şöyle. Ee, dediğim gibi tamam, Instagram durdurulmuş. Durdurulsun, bana ne? Ee, şunu da alayım. Şunu alayım. Chest yani belki orada da kalabilir. Taşıyoruz yani. Ben oraya nasıl gideceğim? Ee, ama şöyle. Aa, bir dakika arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, öldü. Bir dakika. Daha ben game mode'dan çıkmayı unutmuşum arkadaşlar. Eşyaları bulamadım. Game mode'a girdim. Öyle. Yani öyle. Aa, bir dakika. Üf. Bunu nasıl alacağım şimdi? Alamayız. Alayım şunu. Allah nereden olur sömüreceğim. Ne yapıyorum?
Heh, aldık. Alak şunları. Aa! Arkadaşlar e, buranın madencisini bulmam lazım benim.
Olduğunu geçmişi bilmekle insanların
Ee, bunlar çok önemli bir işe yarayacak arkadaşlar. Ee,
diğer su damlalarına benzer ise
e, Hardcore Survival'ın ilk bölümü çok hayırsız geçti. Ee, bu, bunu siz de biliyorsunuz. Ve gidelim madenciyi arayalım. Uf, maden. Buranın madencisi yok mu? Madencisiz mi lan burası? Madensiz mi yaşıyorsunuz lan siz? He, söyleyin bana. Buranın madencisi yok mu? Neden yok? Dur bak. Ne onun? Sen gebermek. Ee, şu çitleri alayım ha. Şuraları sömüreyim ben ya. Köyü ben sömüreceğim. Hardcore Survival. Arkadaşlar çok zor ya. Değil, başta survival açık değil. İşte zorluk açık değil. Kasım gelirse zorluğu açacağım zaten. Niye Kasım? Çünkü Kasımsız ben bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Şaka yaptım tabii ki. Eh. Oo. İşte bana lazım olur. Hatta biz, biz bu köye yerleştik. Daha e, çatıma bile şey e, teras yapacağım. O yüzden lazım olur. Çatıma balkon yapacağım. Ya da teras. Biz biraz bu köyde kalalım. Sonra çıkıp gidelim. Kendimize yeni bir ev yapalım. Atlayabilir miyim? Atlayabilirim. Atlayamazmışım. Zaten şurada anlarım ben. Burayı sömürdüm ya. Tabii şuraları da kırayım.
Kişiye Halis sevgi verildi mi sevgili tanır, şerefini korur.
Haris mi diyor, ne diyor?
Dur bak buldum.
O büyük peygamberin kölelerindenim ki çakıllar onun ayağıyla şereflenir.
Bir tane odun var.
Hak
Öyle değil mi? O orada var bir
Mekke'nin sabit suyunu buraya kilitlediğinizde dünyanın neresinde olursanız olun yolunuzu şaşırmazsınız.
akıntılar bayağı büyük diyor, bayağı diyor.
Gözünüzü Medine'nin sürmesini çektiğinizde kendinizi kaybetmezsiniz.
Neyse hadi selam söyle.
Şuraları alacağım ben.
Hele hele pusulanızı Fahri Kainat Efendimizin yoluna ayarladığınızda hedefinize muhakkak varırsınız.
Lan ne yaptım ben?
Tüm gençlerimizin bu şuurla hareket edeceklerine yürekten inanıyorum.
Hatta otomatik sistem bile yapmayı düşünüyorum.
Bu düşüncelerle sözlerime son verirken üniversitemizin açılışının
Ama onun için piston lazım.
hayırlı vesile olmasını Rabbimden temenni ediyorum. Bu önemli sempozyumun İbn Haldun'un daha iyi anlaşılması noktasında faydalı ve başarılı geçmesini temenni ediyorum.
Hmm.
Selam selam.
Kaldığımız, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yine gidelim. Sen mi dedin? Ben gitmedim. Enfeksiyon alıyormuş öyle gitmedim.
Şuralara bak.
Enfeksiyon için gitmedim.
Şuraları alsam şu. Şurada olan yerlere bak. Önce böyle da. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam. Ee, otuz yedi tane odun çıktı. Ee, ee, ya. Ee, o zaman arkadaşlar yavaştan yani videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Yorum, yorum ve like atmayı unutmayın. Ee, bir dahaki bölümde şu çatıyı düzelteceğiz. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.